Çok üşüyorum baba.
Tamam.
Saatler sonrası enkazdan çıkarılan canlı vatandaşlar hepimizde üzüntüyü bir nebze de olsa sevince dönüştürüyor. Bu kişilerden biri de saatler sonra enkaz altından kurtarılan küçük Yağmur.
Ellerim bembeyaz olmuş. Çok üşüyorum.
Bak deliği açtılar bu.
Bak yaklaştılar sana Yağmur.
Güneş oradan çıkıyor.
beş yaşındaki Yağmur'un babası ve kurtarma ekipleriyle konuşması da yürekleri dağladı. Babasının başında sürekli moral verdiği küçük Yağmur, "Çok üşüyorum baba, ellerim bembeyaz oldu baba" demesi izleyenlerin yüreğini burktu.
Bir alayım. Ee, Yasin şey, koltuğun yanına alayım koltuğu. Bezi çek.
Şuraya mı?
Hı hı. Yukarıdakilere söyleyeceğim nerede olduğunu.
Hayır. Ellerim bembeyaz olmuş. Çok üşüyorum.
Bak deliği açtılar bu.
Bak yaklaştılar sana Yağmur.
Güneş oradan çıkıyor.
Nasıl?
Yaklaştılar şu an, senin hemen yanındalar, koltuğun oradalar.
Hemen koltuğun oradalar, bak orayı deldiler.
Tamam mı?
Gitmek istiyorum.